Witmaster Gaming'den hepinize selamlar arkadaşlar. Bu bir duyuru videosu olacak.
Ben bu gece bu olaydan dolayı Gülnur'un babasıyla
Bugün bu bir duyuru videosu arkadaşlar. Intro yapabilen, intro yapmayı bilen bir arkadaş varsa videonun altına yorum yazıp beni Skype'den ekleyebilir.
Arkadaşın için gerçekten
Skype kullanıcı ismim videonun altına yazacağım.
Ama ben senin yerinde olsam babasıyla bu kadar ilgilenmezdim.
ccyusufccx videonun altına yazacağım arkadaşlar.
Babalar eninde sonunda evlatlarıyla ilgili planlı.
Bu bir duyuru videosudur. Kanalıma yeni başladım. Yani aklımıza intro geldi. Intro olmazsa olmaz diye. Biz de tabii yeni video çekmeye başladık. Intro falan hiçbir şey bilmiyoruz. O yüzden bize yardımcı olursanız sevinirim. İyi günler. İyi günler. Kanala abone olursanız sevinirim ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Tekrarlıyorum. Eğer intro yapmayı bilen ve yüklemeyi bilen varsa bize ulaşabilir. Videonun altına yazacağım zaten. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İyi günler. İyi günler, iyi oyunlar.